Selamünaleyküm dostlar, hayırlı akşamlar diyerek videomuza başlangıç yapalım. Gerek Karabağ'daki son durum, gerek Fransa'dan Türkiye açıklaması ve bunun dışında seçtiğimiz son haberlerle karşınızdayız. Videoda dostlar iki dakika boyunca Güney Azerbaycan Milli Hareketi liderlerinden Elyar Türker'in kanalımıza yaptığı açıklamaları da dinleyebilirsiniz. Birazdan o açıklamaları da aktaracağız. Haberlere başlayalım. Öncelikle Fransız ordusunun askeri operasyonlar birimi tarafından resmi açıklama yapıldı. Uzun süre sonra Türkiye ile Fransa arasında Akdeniz'de tatbikat yapılıyor. Fransa Uçak Gemisi Görev Grubu yani Fransız Taşıyıcı Saldırı Grubu C S T G tarafından yapılan açıklamada Akdeniz'de konuşlanan Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle'ün Türkiye ile işbirliğini sürdürdüğü mesajı verilirken Gaziantep Fırkateynimizde taktik veri bağlantısının uygulanmasından sonra yerüstü harp yeteneğinin sürdürüldüğü belirtilmiş. Ardından dostlar Fransız ordusu tarafından bir açıklama daha yapıldı. Antares, Fransız uçak gemisi görev grubuyla Akdeniz'deki operasyonel işbirliğinin devam ettiği ve böylelikle NATO müttefikleri arasında birlikte hareket etme becerisinin güçlendirilme fırsatından bahsediyor. Durup dururken Fransa'dan Türkiye'ye yönelik bu şekilde bir paylaşımlar geliyor. Genellikle her zaman Yunanistan'la tatbikat yapan Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle bu sefer Türkiye'yle tatbikat yapıyor. Diğer haber dostlar, Ermenistan'a gidiyoruz. Başbakan Nikol Paşinyan kendisi dostlar işgal altındaki Karabağ'ın Hankenti kısmından Şuşa'ya giden yoldaki durumu görüşmek üzere Güvenlik Konseyi'ni olağanüstü topluyor. Burada dostlar işgalci Ermeniler bilindiği gibi Rus sözde barış gücünün desteğiyle bölgede her zaman olduğu gibi olay çıkarmaya çalışırken Azerbaycan komandoları da burada bulunan Azerbaycan Türklerinin güvenliğini sağlamaya başlamış durumda. Laçin'de bulunan protestocular dün sözde Rus Barış Gücü Komutanı Tümgeneral Andriy Volkov'la görüşmek istemiş. Daha sonrasında kendisi bu görüşmeyi kabul etmeyince Azerbaycan halkına saygısızlık yaptığı için yirmi dört saat içerisinde Karabağ'ı terk etmesi için çağrıda bulunmuştu. yirmi dört saat olmak üzere henüz kendisi Karabağ'ı terk etmemiş durumda ki muhtemelen de terk etmeyecek. Bu bölgede dostlar olaylar devam ediyor. Güney Azerbaycan Milli Hareketi liderlerinden Elyar Türker şu açıklamayı yapıyor. Bu da böyle bilinsin. Şuşa'da, Hankent'inde, Laçin'de kendisi kısacası dostlar önemli noktaları saymış. Çırpınan yürek Tebriz'de hemen hissedilir paylaşım yapılıyor. Gerekirse Güney Azerbaycan Türkleri de Laçin bölgesine doğru akın eder şeklinde. Güney Azerbaycan futbol takımı Traktör'ün tam olarak dostlar Şuşa Hankenti yolunda işgalci Rusların olduğu yerde pankartının açıldığını görmektesiniz. Önemli gelişmelerden bir tanesi. Güney Azerbaycan Milli Hareketi'nden Elyar Türker'in sadece iki dakikalık açıklamalarını dinleyelim. Ardından dostlar videomuza devam edelim.
Salamlar değerli soydaşlar. Bildiğiniz kimi min doqquz yüz iyirmilərdə Türk Qacar xanədanı düşdükdən sonra batılı güclər İran adlanan coğrafiyada Şah rejimini iş üstünə gətirib və o Şah rejimi gəldikdən sonra Fars olmayan xalqlar, özəlliklə Güney Azərbaycan türklərinə türlü baskılar uygulamışlar. O cümlədən ana dilimizi əlimizdən almışlar, özgürlüklərimizi əlimizdən almışlar. Amma bu mücadilə davam edib və min doqquz yüz qırx beş on bir dekabr min doqquz yüz qırx beş iyirmi bir Azərdə Mir Cəfər Pişəvəri başqanlığında Güney Azərbaycan Milli Hökuməti qurulub və təkrardan öz haqlarımız, o cümlədən ana dilimiz və qadınlara seçmə, seçilmə vermə haqqı və digər özgürlüklərimiz bərpa edilmişdir və bir yıla yaxın tüm özgürlüklərimizlə bərabər Güney Azərbaycan olaraq yaşamaqdaydıq ki, on bir dekabr min doqquz yüz qırx altı, yəni min üç yüz iyirmi beşdə Fars rejimi batılı müttəfiqlərlə bərabər türlü silahlarla, özəlliklə uçaqlarıyla Güney Azərbaycana saldırıb və otuz minə yaxın soydaşımızı ya edam etdilər və ya silahla öldürdülər. O gün bu gün bizim mücadiləmiz tüm baskılara rağmen, işgəncələrə rağmen, gözaltına alınmalarına rağmen Fars Şah rejimi, Fars Molla rejimində də devam etmişdir və bu günə qədər, yəni iki min iyirmi ikiyə qədər e, bu mücadilə öyle bir yüksəlişə varmış ki, Sayın Prezidentimiz İlham Əliyev bəyin dediği gibi də qırx milyon Türk öz ana dilindən məhrumdular və öz ana dillərini əldə etməlidirlər, öz özgürlüklərinə qavuşmalıdırlar. Və Güney Azərbaycan türklüyünün güvənlikləri artıq kendiləri deyil, Azərbaycan və Türkiyəmiz də yaxından ilgiləndirməkdədir. Biz əminik ki, Güney Azərbaycan Keçici Milli Məclisinin te-, e, Təşkilat Komitəsi olaraq başaracaq ki, təkrardan Güney Azərbaycanımızı öz özgürlüyünə və öz bağımsızlığına qovuşduraq və təkrardan Azər, bütöv Azərbaycan uğrunda hərəkətimizə davam etdirək. Çox sağ olun, təşəkkür edərəm.
Bir diğer haber dostlar, sözde Artsakh Güvenlik Konseyi, kısaca teröristler, sözde Rus Barış Koruma Birliği'ne mektup göndereceklerini duyurdu. Sözde Cumhurbaşkanı Arayik Harutyunyan Güvenlik Konseyi'nin genişletilmiş oturumuna başkanlık ederken şu açıklamayı yapıyor. Sözde Arsak'ı dış dünyayı bağlayan koridorun Azerbaycan tarafından abluk altına alınması sonrasında askeri politik durumun tartışmalı olduğunu belirtirken Azerbaycan tarafı bir kez daha dokuz Kasım üçlü bildirgesine uymuyor, koridorun kesintisiz işleyişini güvence altına almıyor şeklinde boş boş konuşurken ardından Ermenistan Güvenlik Konseyi Sekreteri İngiliz yetkililerle işbirliğinin olasılıklarını görüşüyor. Kısacası dostlar, Birleşik Krallık'ta bulunan Ermenistan Güvenlik Sekreteri Başkanı Armen Grigoryan kendisi İngiliz yetkililerle görüşürken özellikle İngiliz Gizli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'yla da bir araya geliyor. İngilizlerden destek istemiş durumda.
Ermeniler kısaca ağlıyor. Haberi görmektesiniz. Abluka içinde ablukaya alındı. Sözde Dağlık Karabağ'ın geri kalanından dört köyün bağlantısının kesildiği belirtiliyor. Laçin koridorundan bahsediyoruz. Böylelikle Ermenistan'ın bu bölgede işgal ettiği noktaların dünyayla bağlantısının kesildiği belirtilirken ayrıca üç köy ablukaya alınmıştı. Bugün dört oldu ifadesi kullanılıyor. Yetkililerin bu bölgede acil ihtiyaçları çözmek için mümkün olan önlemleri aldığı yönünde hemen algı oyununa da başvurulmuş. Bu haber de bu şekilde. Bunun dışında dostlar, Libya medyasında şu haber paylaşılmış, yazan okuyoruz. Türkiye ve Rusya Libya'da kapsamlı seçimlere duyulan ihtiyacı vurguluyor ifadesi kullanılırken Türk yetkili Middle East Eye'a konuştu. Açıklama şu şekilde: İtalya Başbakanı Meloni Erdoğan'la görüşmesinde Türkiye'lerini satın alma ihtimalini gündeme getirdi ki bu haber zaten bir hafta önce paylaşılmıştı. Meloni özellikle yasa dışı göçmenlere karşı İ H A'larla ilgileniyor. Erdoğan'la Meloni arasında enerji harikaydı açıklaması yapılıyor. Bilindiği gibi dostlar, bir önceki İtalya Başbakanı döneminde Türkiye ile İtalya arasındaki ilişkiler gerilmişti. Çünkü eski İtalya Başbakanı seçilir seçilmez Cumhurbaşkanı Erdoğan'a diktatör demiş. Ardından iki ülke arasındaki ilişkiler gerilmişti. Bir diğer haberi aktaralım. Bir diğer haber şu şekilde dostlar, Afganistan'a gidiyoruz. Çin Dışişleri Bakanlığı Kabil'deki saldırıda beş Çin vatandaşının yaralandığını, Afganistan'da bulunan vatandaşların en kısa sürede ülkeyi terk etmesi için tavsiyede bulunduklarını duyurdu. Bu da günün önemli gelişmelerinden bir tanesi. Son haftalarda dostlar özellikle Afganistan'la Pakistan arasındaki çatışmalar artarken Afganistan'da ve Pakistan'da Çinliler de hedef alınıyor. Bu notu da düşelim. Daha doğrusu bu hatırlatmayı da yapalım. Bir önceki videomuzda Albatros sürü İ D A'ların yani insansız deniz araçlarının yeni görüntüsünü paylaşmıştık. Haber gündem olmuş durumda. Haberin başlığı Türkler tarafından Albatros İ D A'ların insansız hava araçlarıyla entegre edilmesi Ege'deki tehdidi yükseltiyor şeklinde Yunan medyası analiz yapmış durumda. Hatta özel analiz başlığını kullanmışlar. Albatrosların insansız deniz araçlarının görüntüsü paylaşılırken Yunan medyası uzun uzun önce teknik özelliklerini, daha sonrasında görevlerini paylaşırken Ukrayna'nın Sivastopol'da insansız deniz araçlarıyla düzenlediği saldırının Ege'de benzerinin olabileceği belirtilirken Yunan medyası bulgular ve sonuçlar şeklinde şunu yazıyor. Tüm bunlardan Türkiye'nin Albatros insansız deniz araçlarının kapsamlı testlerini yaptığını, düşmanın deniz veya kara hedeflerine karşı bunları taktikler doğrultusunda geliştirdiğini, böylece kayalık adalarda ve teknelerimizde Türklerin bizi fotoğrafladığını görebiliriz. Ülkemizin hava ve deniz insansız hava araçları alanında koşması gerekiyor. Çünkü adalarımızdan birinin kıyılarına doğru hareket edecek Türk deniz piyadeleriyle dolu yüksek hızlı teknelere karşı İ H A ve İ D A'lardan yararlanabiliriz açıklaması kullanılırken sonuçlar hem zayiat hem de saldıran Türklerin morali açısından yıkıcı olacaktır.
Özellikle İsrail'den alınması gereken İ Ha'lardan da bahsedilmiş durumda. Evet dostlar, son haberler bu şekildeydi. Orta Asya medyasından da daha sonraki videolarımızda haberleri aktarırız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.